Merhabalar arkadaşlar. Bugün size nasıl ETS'de para hilesi yapılır onu göstereceğim. İlk önce Google'ı açıp buraya Cheat Engine yazıyoruz. Sonra Cheat Engine'ı tıklıyoruz, şu sekme bakın. Sonra buradan Download Cheat Engine diyoruz. Hatta pardon, daha güvenli olsun diye size şu download yerine girip şuradan yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan zaten direkt indirilenlere geliyor. Bakın ben de en son dün kurmuşum. Dün kuruyorsun, yani kuruyorsunuz arkadaşlar. Aşırı basit bir şekilde. Sonra Cheat Engine'ı açıyoruz. ETS'ye gir, yani ETS'ye girmiş olmamız gerekiyor. Cheat Engine'dan bakın şu bilgisayar sekmesine tıklıyoruz. Buradan ETS Open diyoruz. Bakın Euro Truck Simulator şu an açık. Bakın oyundaki paranızı yazıyorsunuz. Mesela benim şu an 2000 euro. 2000 yazalım buraya. Sonra buraya First Scan diyoruz. Aratıyor böyle bir şeyleri. Sonra bakın en üstte gidip tıklayıp CTRL A yapıp hepsini kopyalıyoruz. Sonra bakın şuradaki kırmızı aşağıya gösteren oka tıklıyoruz. Aşağı gönderiyor. Tekrardan tıklıyoruz. CTRL A. Bu sefer sağ tık Change Record Value kısmına gelip abartmayın. İstediğiniz bir rakamı giriyoruz böyle. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 mesela. Bir tane daha bir atalım. OK diyoruz. Şimdi oyuna girip bakıyoruz. Bakın paramız 876 milyon. Evet arkadaşlar, böyle paranızı sınırsız bir şekilde, ama dediğim gibi çok abartmayın, yoksa programı kapatıp tekrardan açmak zorunda gelirsiniz. Ve kesinlikle Cheat Engine'da bakın şu Next Scan'e basmayın. Her şeyi bitirdikten sonra bu ikisine basmayın. Yoksa her şey geri gider. Ve siz bunu buradan çıkıp Yes dediğinizde bakın bunu dosyalara kaydeder. 3 yazalım buraya. Euro Truck yazalım bakalım. Kaydet. Bakın şu an dosyamıza kayıtlı. Bu şekilde çok basit bir şekilde ETS'nize para modu çok basit bir şekilde, tekrardan söylüyorum, yükleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakınız. Eğer yardım dokunduysa çok mutlu oldum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.